Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaza yaparsan video biter kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine çılgınlar gibi sürmeye çalışacağım elimden geldiğince. Ben çılgınlar gibi sürüyorum zaten. Bunu her zaman yapıyordum. Yapmaya da devam edeceğim bu oyunda. Zaten gerçekte yapamadığımız şeyleri yapmaya çalıştığım için elimden geldiğince psikopatlaşıyorum. Fakat bu kadar psikopatlık da fazla oluyor. Şimdi ben burada göz göre göre sollamaya çıksaydım kaza yapardım. Bu yüzden gözü harbiden göstere göstere sollamaya çıkıyorum. Karşıdan gelenleri elimden geldiğince kontrol etmeye çalışıyorum. Fakat benim kontrolüm de bir yere kadar yeterli oluyor. Of, çok güzel geçti. Böyle şeyleri seviyorum işte. Ben sırf bu yüzden bu makasları riske almayı seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Böyle aralardan geçince gaza geliyorum. Daha çok gaza gelince daha çok kaza yapıyorum tabii. Orası ayrı bir mesele ama yani bunlar olan şeyler. Adama kafadan girmek yerine mesela son anda sağa kaçtım. Az daha kafadan giriyordum. Surat tepkimden de anlamışsınızdır zaten yaşadığım riski, heyecanı, stresi. Biz buradan en iyisi sağa dönelim. Yoksa adamların üzerine çıkacağız. Adam gibi yolumuzdan dönelim bari. Aa, bir tane daha crafter. Bu da bizden ama o kapalı kasa. Biz ölüm yolcusu olduğumuz için arkadaşlar, toplu ölüm, toplu cenazeye gittiğimiz için arkamız normal minibüs gibi. Bakalım bu videoda neler yaşayacağız. Her videoda bir kaza, her videoda bir psikopatlık, her videoda bir makas sonrası aksiyon. Bazılarında makasa bile giremesek de olsundu. Devam böyle bu şekilde ben eğleniyorum. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Bu arada unutmadan söyleyeyim arkadaşlar, seriye katılmak isteyenler varsa açıklamadaki Discord adresine katılaraktan orada kaza yaparsan video biter kısmına YouTube'a yüklediği videoları atabilirsiniz arkadaşlar. Ben de sizlerden gelen adında videoları izleyebilir veya direkt sizin videolarınızı alıp paylaşabilirim. Haberiniz olsun. Tabii ki buna katılmak sizin isteğinize bağlı. Böyle bayağı bir katılım olursa ve bayağı bir paylaşan, güzel yapan olursa arkadaşlar, beğendiklerimi toplayıp derleyip bunları paylaşmayı veya tepki videosu çekmeyi düşünmüyor değilim aslında. Bence hem kendi aramızda güzel bir etkileşim olmuş olur hem de güzel videolar çıkabileceğini düşünüyorum. Yani sizlerden daha aksiyonlu, daha manyak şeyler de çıkabilir. Hani bir tek bunu araba modlarıyla, bir tek arabalarla falan sınırlamayın. Bunu tırlarla, çift dorselerle, bilmem nelerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen bunu geliştirmek sizin hayal gücünüze kalmış. Ben şu anda bunu sadece araba modlarıyla sınırlamış olsam da kaza yaparsan video biteri 3 dorse alıp makasa girerek neden olmasın, yani yapılabilir. Veya atıyorum 500 beygirlik tırlar falan oluyor yani, o 500 beygirlik diyorum pardon, 5000 beygir bilmem ne beygir. Hani harbiden güçlü tırlar, modlu tırlar. Onlarla beraber böyle çılgınlar gibi girerek de bir şeyler yapabilirsiniz. Bu arada harbiden şu ana kadar en kazasız, en sıkıntısız geldiğim videolardan bir tanesi bu oldu değil mi benim? Harbiden öyle oldu bu arada. Şu kapı açılırsa ben hemen erkenden kaçmak istiyorum. Evet, erkenden kaçtım. Güzel. Yani şu anda gayet sıkıntısız gidiyoruz. Şu herhalde yani yine en başarılı videolardan bir tanesi de bu olacaktır diye tahmin ediyorum. Genelde 30 saniye 1,5 dakika arasında falan sürüyor. Bu şu an 2 dakikayı geçmiştir ama tabii kat montajlar birazcık işin içine girince kısalır yine. Orası ayrı bir mesele. Biliyorsunuz ki sıkmaması adına biraz kat montajla atıyorum videolara.
Ulan bu virajı alamayız. Yani şu an maşallahımız var arkadaşlar. Bir alkışınızı alırım yani. Şu anda beni alkışlayanlara da buradan teşekkür ederim. Görüyorsunuz gayet başarılı sürüyoruz. Önümüze araba çıkmadığı içindir <laughs> muhtemelen ama olsun. Sonuçta kaza yapmadan geldik buralara kadar. Bu da büyük bir başarı bizim adımıza. Ben buradan açıkçası karşıdaki gişelere girmek istemediğim için sola döneceğim. Yani karşıdaki gişeler benim canımı sıkıyor dedim. Buradan kaçtık. Buradaki gişeye girdik. Çok bir şey değişmedi ama bu arabayla beraber ben buradan kaçarım. Kaçak geçtik bu arada. Harbi diyorum kaçak geçtik yani. <laughs> Böylesini de ilk defa yapıyorum. Normalde multiplayer'de biliyorsunuz ki zorunlu olarak duruyorsunuz. Ama şu anda ben kaçak olarak geçmiş durumdayım. Yapay zekanın ödemesiyle beraber biz de kaçak olarak geçtik. Hem ölüm turizm hem kaçak turizm, ne varsa bizde var işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Her şeyi yapıyoruz. Ulan konuş konuş video bitmiyor. Niye bu kadar uzun oldu lan bu? Artık kaza yapmanın vakti geldi. O zaman makasın da sınırlarını zorlamanın vakti geldi. Hadi bakalım. Trafik 10'da bir de arkadaşlar düşünün. Acaba 14.54 trafik saatleri mi değil? Ne yapsam böyle iş çıkışı saatlerine falan alsam, böyle iş çıkışında millete mi makas atsam, ne yapsam bilemedim ki. Şuraya bak, yol gayet akıyor. Gayet boş. 150 ile gidiyoruz. Arabanın son hızını soranlar oluyor arkadaşlar. Araçların son hızı zaten modlar biliyorsunuz ki genelde 150. Bir de tam böyle kameranın, webcam'in üst kısmında ince bir bar şeklinde son hızın gözüküyor olması lazım. Yani hızı oradan kontrol edebilirsiniz. Unutmadıysam ben genel olarak orada o barı açık bırakıyorum arkadaşlar. Yani mutlaka oradan bakıp kontrol etmeyi unutmayın. Bu arada harbiden trafik neden bu kadar az ben anlamış değilim. Makas atacak ara bulamıyorum. Ben baya baya kaptırdım gidiyorum şu anda. Gayet başarılı bir yolculuk oluyor benim adıma. Önüme kıran olmuyor, çıkan olmuyor. Makas atacak ara bulamıyorum. Gayet rahat bir yolculuk yapıyorum yani. Böyle olduktan sonra herkes yapar ki bu seriyi. Önemli olan, bak harbiden altını çiziyorum, katılacak olanlara şimdiden bunu da söyleyeyim. Önemli olan burada elinizden geldiğince sınırları zorlamak ve bunu başarabilmek. Başaramıyorsanız bırakın, hani başarayım diye uğraşmayın. Kaza mı yaptınız? Orada bırak. Video bütün doğallığıyla orada kalsın. Mesela bakın şimdi ben burada makası zorlayacağım. Bak. Bak transport, Allah belanı, transporter değil, crafter. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir sınırları zorladım. Orada harbiden korkarak geçtim bu arada. Yalan yok cidden. Bir makası atarken şu son zamanlarda en korkarak attığım makaslardan. Of! Vurduk bu sefer. Bu sefer ağzını kırdım. Vurduk ya. En korkarak attığım makaslardan bir tanesiydi arkadaşlar. Evet, burada da vurduğumuz için videoyu sonlandırıyoruz mecburen. Bye bye.